Her yerde gördüğüm squishy Sephora koleksiyonu yapıyorlar. Ben de sadece denemek istedim. Biliyorum çok kötü oldu. Sadece deniyorum. İlk defa yaptığım için biraz zor oldu. Ama bir dahaki sefer söz daha güzelini yapıyorum. Önce Roblox Face lazımmış. Ben de Roblox Face yaptım.
Vallahi böyle değişik değişik şeyler denettiriyorsunuz bana. Bıktım ya bıktım.
Neyse, devam ediyoruz böyle. Şimdi bantlama zamanı geldi ve içini dolduruyoruz. Ki viral trendleri denemek istiyorum. Fikirleriniz varsa söyleyin bana. Ve ilk defa bir şey çok güzel yaptım. Çok güzel ses çıkıyor, böyle içine hava giriyor ya. Onu yaptım. Ben yapamıyordum bunu, sonunda yapabildim. İçini güzelce dolduruyoruz ve bitti. Böyle bir şey oldu. Şimdi yanına krem falan yapıyorlarmış. Ben de hazırladım burada. Burada sadece iki tane yaptım. Hoşunuza gittiyse devam etmek istiyorum bunu. İki tane değişik krem yaptım. Aslında var ya, bununla blind bag da olur aslında. Çok güzel olur. Sesi dinleyin. Çok güzel.